Nasıl yapıyorlar?
Söyle babaanne Hasan Ali nasıl yaptı askerler?
Söyle bakayım. Al anlat babaanneye. Bak bekliyor babaanne, al.
Telefona.
Al telefona söyle.
Baksana buraya. Alo de.
Al, nasıl yaptı askerler?
Anne.
Heh.
Anne. Bana.
Baba, babaanne nasıl yaptı? Nasıl yaptılar oğlum?
Lülü lülü yaptılar de söyle.
Anne.
Baban.
Bana.
Bu ne de bu ne? Alo de bakayım.
Nerede yaptılar oğlum? Nerede yaptılar oğlum? Nerede yaptılar?
Anne. Anne. Bana. Bana.
Hasan Ali böyle yaptı. Şşt şşt.
Bana.
Güldük ya şimdi bak yapmayın. Lülü lülü de.
Bu da.
Lülü lülü yaptılar.
Ayı. Bunu. Öyle. Onu.
Gülme gülme. Hasan Ali bay bay yap babaannene. Öpücük yolla. Hadi öpücük yolla kapatalım. Bay bay yap. Hadi.
Babanın. Onu. Bunu.
<laughs>
Bunu. Bunu. Bunu.
Hadi öpücük yolla bakayım. Öpücük yolla. Öpücük yollasana.
Heh, gir. Çek yorganı.
Anne. Bunu.
İyi hadi,
Bunu.
Hadi sen de öpücük yolla Hasan Ali, kapatıyoruz hadi.
hadi madem. Hadi. Hadi öpücük yolla kapat.
Öpücük yolla babaanne.
Anne. Babanı.
Babaanne neyle gitti oraya Hasan Ali?
Anne.
Nasıl gitti?
Anne. Bun.
Vuu, uçakla söyle.
Anne. Anne. Bun.
Hadi öpücük yolla bay bay yap.
Hadi kapatalım oğlum.